Mgf sulama sistemlerinden merhaba. Rainbird musluk tipi sulama zamanlayıcısı nasıl ayarlanır? Ona bir göz atalım. Öncelikle cihazımızın arkasında pil yuvası var. Şu pil yuvasına iki tane kalem pili takıp sıkıca kapattığımızda bu en az bir sezon sulamaya zamanlayıcı olarak pil olarak gereksinim duymaz. Bu pil bizi bir sezon idare eder. Cihaz şu şekilde bir kutuyla geliyor. Cihazın arkasında musluğa takılabilir zaten görseli var. Türkçe içinde kullanma kılavuzu da var. Su geçirmeyen bir cihaz. Direkt musluğa takılarak orta ölçekli uygulamalarda kullanılabiliyor. Yani 4-5 adet sprey kullanılacağı zaman veya küçük bir damlama alanında 100-200 metrekareye kadar suyunuzun basıncı güzelse ürün kullanılabiliyor. Şimdi ürün çok basit ayara sahip. Üzerinde şöyle çeşitli işlem basamakları var çevirdiğimiz. Şimdi auto modu cihazın otomatikte bırakma modu. Her şey tamamsa cihazı otomatikte bırakıyoruz otomatikte çalışması için. Set clock saat ayarı. Şu artı aşağı ve yukarı okla saati ayarlıyoruz. Saatimiz öğlen 12 olsun. Veya 11 şu an, 11.30. Saati 11.30'a ayarlayalım. Amerika cihazı olduğu için AM ve PM. AM öğleden evvel, PM öğleden sonra oluyor. OK'ye bastığımda günleri soruyor. Bugün günlerden Cuma, Friday. Yine OK'ye bastığımda set yazıyor. Set yazdığında hafızaya aldım demek. Şimdi bir alt basamağı alıyorum. Set start time. Yani bu tek bir hat için bir sulama zamanlayıcısı olduğu için saat kaçta sulama yapayım diyor. Şu an sabah saat 5'e ayarlı. İstediğiniz saati yine arttırma tuşuyla örneğin sabah saat 6'ya alalım cihazı. Bu cihazın günde iki kere sulamayı başlatma özelliği var. Şimdi birincisi sabah saat 6. OK'ye bastığımda altta Add the second start time, ikinci bir sulama zamanı istiyor musun diye soruyor. Bu şu an no'da. Tuşun artıya veya yukarı veya aşağıya bastığımda yes'e alıp OK dersem bu sefer ikinci zamanı girme yeri var. Bu da PM 10. Akşam saat 10 olsun. OK'ye bastığımda set aldı hafızasına. Bir alt basamak hem sabah 6 hem de akşam 10'da açıldığında kaç dakika sulasın? Şu an bu cihaz 10'da. Bunu istediğiniz gibi buradan da dakikasını ayarlıyorsunuz. OK'ye basıyorsunuz. Yine set hafızaya aldı. Bir alt basamakta günleri temsil ediyor. Şu köşede görmüş olduğunuz Monday, Tuesday yazan günler hangi günü istemiyorsanız üzerine gelip OK'ye basın. Örneğin çarşambayı kapattım. Perşembeyi kapattım. Açmak için tekrar üzerine gelip OK'ye basın.
Gün ayarını da buradan yapıyorsunuz. Bir alt basamak off modu kışın veya kullanmasını istemediğimiz yağmurlu günlerde. Bu cihazlarda, pilli cihazlarda her zaman kışın pilin sökülmesini tavsiye ediyoruz akmaması açısından. Auto modunda cihazı otomatikte bırakıyoruz musluğa takılıyken. Arkasındaki suyun sürekli açık durması lazım ki cihaz çalışabilsin basınçta. Bir de demo yapıyor. Sabah 6'da çalışıyorum. Akşam 10'da 5 dakika sulayacağım. Sürekli ekranda böyle bir demo dönüyor cihazda. Cihazın bir özelliği de şu Water Now tuşu. Buna bir kere basıp dakikayı girip örneğin 6. OK'ye basarsanız cihaz manuel olarak sulama yapıyor. Şu anda manuel açtı. Bir daha bu Water Now'a basılı tutarsanız cihaz kendini kapatacak. Kapattı. Son ayar Cancel Watering diye bir yer var. Bu da yağmur yağacağı zaman bu cihaz kaç saat sulama yapmasın. Yani geciktirme ayarı. Örneğin bunu 24'e alırsak şu anda bir gün boyunca bu cihaz sulama yapmayacak. Gördüğünüz gibi bulut işareti çıktı. Basit ayarlaması çok basit bir zamanlayıcı. Bir daha buna basarsanız otomatik moda geliyor. Bu cihaza bizim e-satış sitemizden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.